Bugün hüptüriklerden dondurma yapacağım. Az önce kendi tabletimden videosunu çekiyordum. Ve birden kapandı. Ay. Döktüm her yere. Bir de tabletimden çektiğim videoda her yere sıçratmayı başardım. Duvara bile sıçradı yani. Bir sürü hem de.
Duvarın yanında olduğunu
Şimdi şunu şöyle dökeceğim. Toprak da yanımda bu arada.
Duvarın yanında
Birisini dökmüştüm. Toprak bir susar mısın?
Ben de futbol oynayacağım.
Tamam. İki tane hüptürüğüm var. Birisini yemiştim. Keşke yemeseydim de güzel olurdu.
Diyemedim döktüm.
Ne?
Yemedin döktün. İçine döktün ya.
Hayır hayır. Üç. Bir tanesini yedim ya.
Evet. 3 tane vardı. 2 tane kaldı.
Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şunu dökmeye devam ediyorum. Bitmiş gerçi. Ama biraz var hala. Neredeyse hepsini duvar ve masa yedi de. Arkadaşlar keşke Squid Game'in bir sezonda alsaydım. Ben en çok Squid Game'in 3. sezonda yani en çok Squid Game'de en çok ölenler 3. sezonda en çok ölen kişilerden şunlara üzüldüm. 456, 222, 120, 149. Özellikle 120 ve üzüldüm 222'ye. Çünkü 222'ye yardım etti hep 120 saklambaç oyununda. Geldi ama ne yaptı? 333 geldi. 120'yi öldürdü. Ama tabii 333 yani kırmızı takımdaydı. 120 de mavi. Yani öldürmeliydi. Toprak ne yapıyor? Şöyle bir dökebilsem bitti herhalde bu. Şunu daha deneyeceğim.
O geldi bundan biraz daha. Şöyle oldu. Ah. Biraz daha şöyle. Şunu da bir kez daha deneyeceğim. Yok. Bitmiş. Şimdi şöyle çubuğunu koyalım. Buraları biraz toparlayacağız. Toparlayacağım yani. Şunu ben yapıyorum. Böyle yap Toprak. Bana niye soruyorsun? Bugün Toprak beni çok kızdırıp duruyor. Sinirim bozdu yani. Tişörtümü silelim biraz. Tişörtüme de gelmişti. Kollarımda. Bak burayı temizledim. Temizledikten sonra sakın dökeyim deme. Şimdi ıslatmayayım da. Toprağı bekliyorum. Şunu bir açayım.
Ben açardım da.
Ay, ay, ay telefona değdim.
Ne?
Bir dakika.
Hüptireyim.
Annem dedi ki ne yapıyorsunuz dedi. Videonuz falan ne zaman bitecek dedim. Birazdan biter ama bitecek yani.
Yani onu da her yere dökmeseydin.
Sen de döktün her yere.
Ben böyle mi döktüm? Dondurma kabını falan mahvetmiş.
Sen de duvarı masayı mahvettin.
Sıçradı onlar. Dondurma kabını mahvettin mi? Neyse. Boşver. Şimdi. Vereceğim artık onu. Toprak öyle sesler çıkartmayı bırak artık. Neyse. Şunu koyalım içine. Arkadaşlar şimdi ben gidip bunları koyacağım dolaba. Bunlar hazır olan donduklarında size video çekeceğim ve şey yapacağım. Göstereceğim. Hangisi benim iyi? Şöyle tamam. En az. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldiğimize göre kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.